Merhabalar herkese. The Planet Crafter serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Abi dünkü videoda, yok birinci videoda evet, render sorunu yaşamışım. Videoyu yüklerken, yüklemeden önce render'ı aldım ve kontrol ediyorum. Birinci videonun başını izledim, ortasını izledim bir kısa bir süre. Sonra baktım bir sıkıntısı yok. Videoyu yükledim. Sonradan fark ettim render sorunu olduğunu. Sonra ne yapayım, kaldırayım mı, kaldırmayayım mı kararsız kaldım. Birkaç tane daha render aldım sonradan. Videoyu tekrar tekrar renderladım. Çözümünü aradım, bulamadım. Sonra yapacak bir şey yok dedim. Ertesi gün başka bir yöntem denedim. Şans eseri oldu o da. Ardından videoyu silip tekrar yükledim. Ondan kaynaklı o gün tek başka bir video şey yapmadım. Başka bir video yüklemedim. Ertesi gün artık bu ayın kaçı oluyor şu anda? Ayın birini yükleyeceğim. Normalde dün ayın 30'unda yüklemiş olmam gerekiyordu bunu da. Bu render'dan sonra silip tekrar yüklemeyle uğraştığım için şu an yeni bir video yüklemedim. 30 Temmuz için, 30'u için. Lan, ayları tarihleri karıştırdım. Neyse şimdi lafı fazla uzatmadan şimdi yapacağımız şey ne? Sol üstte bakıyorum, ilerleme üretmemi istiyor. İlerleme burada açılıyor. 2 NK'da açılıyor. Şu an 720 PK'larda tahminimce bu işte 2000 olduğu zaman açılıyor bu. Sonra diğer istediği ne? 175.000 T'ye ulaşmamızı istiyor. Sağ üstte 2 KT'de kaçar kaçar gidiyor. Binde KT'ye atlıyor. Her binde KT oluyor. O zaman daha çok var. Burada 175 mi yazması lazım? Evet, 175 yazması lazım. O da çok yavaş. Ardından benim yemek ve su ihtiyacım var. Hadi suyu bir şekilde karşılarız buzlardan. Lakin yiyecek şeyini sürekli bu paketleri kullanmam doğru olmaz. Birkaç yerde lazım olacak. Onun için bize ne lazım? Yiyecek yetiştirici bu lazım. 12 PPT'de bu PPQ'dan sonra PPT geliyor. 12'ye gelmesi için oksijeni arttıralım. Bir de ısıtıcı lazım bize. Kademe kademe hızlandırmak için. Şu an en düşük ne var? Basınç var. Ve oksijen var. Şu an basınçta önemli bir şey var mı bizim için? Delgi K2 geliyor basınçta. Yaşam alanı cam geliyor. Ekran iletiler geliyor. Şu an o kadar acelesi yok bunun. Ondan önce bizim oksijeni bir çözelim bir. Önce bir oksijeni halledelim. En yavaş o çünkü. Ardından aşama aşama bu diğer aşamaya kaçta geçiyordu? İlerlemeden göreceğiz. İlerlemeden görebilmemiz. O zaman sıcaklığa mı yönelsek acaba önce? Ama sıcaklığa yönelmek için. Oksijen sonra sıcaklık. Tamamdır. Önce oksijen. Oksijen işini bunlardan halledeceğiz. Şimdi şöyle hallediyoruz. Bunların oksijen artırıcı %200. Bu %200 veriyorken bunda yok mesela. Bu direkt %100 veriyor.
Bunun yerine başka bir tane bulursam yeterli olur. İkiye katlamam yeterli. Bunda da aynı şekilde bu %100 veriyor. Katına çıkmıyor. Bir dakika, suyum bitmiş. Şimdi bir sandık daha mı koysam? Bir sandık daha koyalım. Üstümdekileri boşaltayım ben. Oksijen iki tane yanımda olsun. Bir yemek yeter bana. Su yok gerçi. Su lazım. Bir tane de su yapalım. Şimdi etrafta sandık arayacağız. Fırtına geliyor. Bir dakika, bir de unutmadan. Geçen oyunda ses biraz fazla yüksekti. Ben onu kısacağım. Bu yeter herhalde. Şu gemiye girebilirsem gemiye girmeye çalışacağım. Sandık arıyorum bir de etrafta. Sandık bulabilirsek onlar sandıkta oluyor. Yakında hiç mi sandık yokmuş? Neyse, gemi o kadar da uzak değilmiş. Beklediğimden daha yakın çıktı. Şimdi ben fener yapmıştım herhalde. He, feneri yapmamışım ha. Lan yapmış mıyım, yapmamış mıyım? Yok, yapmamışım. O zaman buraya giremeyeceğiz. Etrafında bir şey var mı? Sandık koysalardı bir tane. Bari birazcık ilerleyebiliyorsam ilerleyeyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Ekranda bir şey gösteremeyeceğim size. Ha, oksijen de yok. Unuttum. Gemilerde oksijen yok. Ha, sandık var orada. Ne bu, alüminyum mu? Evet. Evet. Şunu da buldum. Uranyum. Aha, dur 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 dur. Gitme hemen. Demir alalım. Birkaç yerde lazım oluyor sürekli. Yemeği kullanırım birazdan. Uranyum da evet. Fazla kaybolmasan aslında iyi olur da. Buraya jetpack'le gelmek gerek. Taraf yok. Bu tarafa gideyim. Çıkışa yakın olalım. İki tüpüm kaldı zaten oksijen için. Yukarı çıksam belki bir şey bulurum şuradan. Çıksam bir şey olmazmış. Bu bir yere çıkmıyor.
Şuralara bakalım. Aha, sandık var orada. Bu bayağı büyükmüş. Bundan ne alabilirim? Oksijen alayım. Bulluk bir durumumuz yok. Diğerleri kalsın şimdi. Hadi bunları tüketelim. Ya, oksijenin birini de tüketmemiz gerek de. Hop. Anlık bir takılma oldu. Şurada da sandık var. Oğlum giderken beni niye görmedin? Ha doğru. Biz şuradan gittik çünkü. Belgi K2 açıldı. Şunu da kullanalım. %150. Neyse, idare edeceğiz %150 ile. Buradan ne alabiliriz? Magnezyum. Titanyum daha çok lazım oluyor. Magnezyum var zaten. Kaç oksijen? Bir tüp var. Bir tüple gider miyiz? Gideriz. Şu taraftan bir tüple geldiysek. Ama yine de fazla uzaklaşmayalım. Garantiye alalım. Haritayı açmak için ne yapmamız gerekiyordu? Roket mi yollamamız gerekiyordu? Başka bir şey miydi? Yoksa bu daha ki monitördeki gibi aşama aşama açılıyor muydu? Sandık var orada. Bu sandıkların bir de galiba sarısı var. O en iyisi oluyor. Ve abi bu hiç olmadı işte. Bunun yerine ne atabiliriz? Hadi demirin birini atalım. Hadi dur. Böyle yapacağız. Şöyle alacağız. Bunlar kalsın şimdilik. Bir sandık daha, bir tane daha bulsak yok, çıkmayacak. 150'likle idare edeceğiz. Şu dünyaya oksijeni bir getirebilseydik o ne aşamasında geliyordu unuttum o aşamayı. Aha, şuna bakmış mıydım? Umarım bakmamışımdır ve vardır içinde. Ama buradan geçtim diye hatırlıyorum. Kesin bakmışımdır. Bakmışım. Genelde full oluyor çünkü. Şimdi sırasıyla tek tek bunları yerleştirelim. Yer fazla bir şey de yok da. Önce şunu koyayım.
Şu tamam. 20 burada kalsın. Bunları atacağız. İşte pek de boş yer yok da. Evet, boş yer kalmamış. O zaman ne yapalım? Üretim yaparak harcayalım. Bende daha K1 var çanta olarak sanırım. Evet, sırt çantası K1 bendeki. Ben bunu daha yapacağım. K2 yapacağız. Silikon lazım. Silikon burada var. K2, K3'e ne istiyor? Alüminyum, titanyum, silikon. Titanyum, silikon, alüminyum. Bu da K3. Tamam. Sırada ne var? Oksijen tüplerini yaptım. Dış iskelet K1. Bunu yapmam gerek. Silikon, titanyum lazım. Silikon, titanyum. Bu da şu slotları arttırıyor. Nasıl hallederiz? Şöyle hallederiz. Burayı arttırdı bu. Sonra benim fenere ihtiyacım var. Fener, silikon, magnezyum. Silikon bitti. Yok var. Magnezyum. Şu. Şimdi ne yapacaktım ben? Bunlar tamam. Bunlarda sorun yok. Neleri açtık? Delgi K2. Bunu yapacağız. Birazdan ısıtıcı K2 yok. Açılmaz. Bu açılır mı? Sıcaklığı arttıramadığımız için bu da açılmaz. En azından şundan bir tane daha koyayım. Bundan bir tane daha koyabilmem için iridium silikon istiyor. İridium var da silikon yok. Bir de enerji durumuna bakayım. O ne kadar enerji yiyor? Bir enerji yiyor. Ben de 1.15 olması lazım. Yok, 0.8 varmış lan. Ben neye harcadım en son? Galiba şuna harcadım. Bir tane daha rüzgar türbini yapacağız. İki tane daha var ya. Güneş paneli kaçta açılıyor? Bir de ona bakalım. Güneş paneli K2, güneş paneli galiba güneş paneli açıldı. Evet, açılmış. 6.5 veriyor. Kobalt, silikon. Bu da silikon istiyor. 2 kobalt. Silikon bulacağız. Nasıl dursun? Böyle güzel. Bu şimdi 6.5 verecek. Isıtıcı yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Bir adet ısıtıcı.
Şöyle. Şimdi sıcaklık kaç oldu? 1.17. Sıcaklıkla beraber bunu açacağım. Bitki tüpü K2. Bunu da yapıp oksijeni de hızlandırabiliriz. Bitki tüpü K2. Buz, magnezyum yapabiliriz. Şunlar buz mu? Yok. Buz, buz, magnezyum. Magnezyum kaç tane istiyordu? Bilmiyorum artık kaç tane istiyorsa. Bunu nereye yerleştirelim? Buraları güzel olur. Buraya yerleştirelim. Böyle konuşamadım. Bunu koyalım. Sonra şunu iptal edelim. Bunu da iptal edelim. Bir tane daha yerleştirebiliyor muyum? Yerleştirebiliyorum. İyi, enerjimiz bitmedi. Bu da ikinci. Oksijen kaç oldu? Oksijen 5'e çıktı. Oksijen bayağı arttı. Bir şey açıldı, onu duymadım lakin. Oksijenle iş mekan merdiven açılmış. Isıtıcıyı açacağız. Isıtıcıyı koyduktan sonra ise tamam, sıcaklık artar. Şimdi ne yapabiliriz? Üstümdekileri koyayım. Bunu alayım. Bir tane buz alayım yanıma. Hatta böyle. İki tane oksijen tüpü yeter mi bana? Vallahi yapabildiğim kadar yapacağım. Şimdi suyum az benim. O zaman buzu da alalım. Bir tane de su yapayım. Yanlışlıkla arkaya geçtim. Hı. Bir adet de su. Şimdi o gemiye gidebiliriz. Her şey tamam mı? Yeterince var her şeyden. Fener var da bu fenerle ben ne yapabileceğim hiçbir şey gözükmüyor ki. Bir dakika, bu ne mesela? Bu tarama mı? Bir mod şey yaptım yanlışlıkla da. Neyse, şuna bakalım. 200, 200, 200, 200 güzel. Kumaş alalım. Bunları alalım. Ama hepsini almaya gerek var mı? Gerek yok. Şunu tüketelim. Onlar kalsın şimdilik. Böyle ben bunu kırabiliyor muyum? Evet. Yanlışlıkla yine arkaya geçtim. Kumaşları alalım. Bunları almaya gerek yok. Şunu alabiliriz. Oksijen bitti.
Ben de hiçbir şey görmüyorum. Kumaşları alalım. Oh, süper alaşım geldi. Buna gerek yok. Buna da gerek yok. İridium gerek yok. Yani yer kaplayacak. Buna gerek yok. Bunu tüketelim. Başka gidebileceğimiz bir yön var mı? Bunu da kıramıyorum. Onu kırabilsem güzel olurdu. Başka bir yön var mı? Başka bir yön yok gibi. Bunlar kırılmıyor. Şunu kırabiliyorum. Bakayım bir daha alabileceğim bir şey var mı? Yine de bunları da alalım. Ha, bu taraf var daha. Şöyle yapacağız. Bunu atacağız. Kumaş alacağız. 200 200. Bunu almak istiyorum. Demiri atabilirim. Bunların hiçbiri atılmaz. Şu önemli bir şey miydi? Evet. Demiri atacağım. Hatta demiri atmasam iyiydi. Oksijen basacağım çünkü şimdi. Bunlar kıyafet. Kıyafetleri bir dahaki gelişimde alayım. Daha çünkü buraya geleceğim. Bunları lootlayacağım ben. Oksijen bir tane kaldı. Başka bir yön yok gibi. Bu taraftan geldiydik. Evet. Bir tane oksijen tüpü var. Onu da bu tarafa doğru gitmek için harcayacağım. Yani full dolduk da belki şu neymiş bu, ne diye geçiyor? Tohum. Bu tohumların belki daha yüksek yüzdelisi vardır. Onu almak için gidiyor. Ve yok gibi, dönelim. Giderken de bir iki bir şey alayım. Özellikle silikonla demir eksik. Silikonum yok. Silikon alacağım. Şu silikon olması gerek. Şu. Evet. Başka yer var mı? Yok. Evet. Bütün üstümü boşalttım. Şimdi ısıtıcı K2 açılmış. Isıtıcıyı yapalım. 2 olmak üzere 1.9'a gelmiş. Isıtıcı K2. İridium, iridium, silikon. Nasıl yapabiliriz? Bunu kırarım. Titanyum ve alüminyum getiririm. Tamamdır. Alüminyum, titanyum. Sonra şunun birini kıracağız. Bir tane daha iridium getireceğim.
Bunu nasıl dizelim? Böyle koyacağım onu da. Enerji durumuna da bakalım o sırada. 2 enerjim kaldı. Şimdi ben bunun birini söksem 1 gelecek, 3 olacak. Bu tek başına 3,5. Yani bunu yapamam bir tane daha. Neyse, gerek var. Hep şu tuşa basıyorum. Zaten gerek de yok. 6'ya çıkmış bunun hızı. Bu 6 zaten oksijen. Basıncı arttıracağız. Ve ek olarak ilerleme. Bu geldi. Demir, silikon, silikon, kobalt. Demir, silikon, silikon, kobalt. Demir, silikon, silikon, bir tane daha silikon lazım. Hop, yanlış oldu. Kobalt lazım. Kobalt yok. Kobalt alacağız. Şimdi ilerleme ekranını yapacağız. Of, bu çok büyük. Bunu nasıl halledeceğiz? Şöyle yapacağız. Ben bunu kıracağım. İlerleme ekranını sola koyacağım. Şu şekilde. Bu ilerleme ekranıydı. Bu da dünyalaştırma. Bu şekilde iyi. Heh. Kurak gezegenden şu an mavi gökyüzüne doğru gidiyoruz. Mavi gökyüzüne doğru. %5. Basıncı yükseltsem tahminimce yeterince hızlanır. Sırada basınç var. Basıncı yükseltmek için de delgi K2 açıldı. Bunu yapacağız. Basıncı saniyede 1.95 arttırıyor. Enerji 5 yiyor. Yani 5. Yani mesela şöyle hesap edelim. Bundan 10 tane koysam 0.5 enerji yiyor bu. Bu da 5 enerji yiyor. Aralarındaki enerji farkı 10 kat. Basınca bakıyorum. Bu 0.26, bu 1.95. Bunu 10 ile çarpsam basıncı daha yüksek delgi K1'in. Yani malzeme olarak düşünürsek öyle olmuyor da. Yani bir de bu sıcaklık da veriyor. Neyse. Yani yeterince malzeme var mı? Var. Enerjimiz var mı? Enerjimiz yok. Enerji için bir güneş paneli daha lazım. Orada silikon var. Şurada silikon var. Bir tane daha güneş paneli koyacağız. Sonra delgi K2'yi geçeceğiz. Şimdi delgi K2 demir lazım. Onlardan birini sökeriz.
Belki K2'yi koyarız. Bir tane daha sökelim hatta. Bir tane daha koyalım. Aha, enerji gitti. Kaç enerji lazım? Az enerji ise bir şey yapacağım. Rüzgar türbini koyacağım. 19, 20, 1, 1.80 lazım. Bu 1.80 üretmiyor. Bir dakika dur. Doğrulayalım. Evet, 1.80 lazım. Onun için tekrar bundan demir ve silikon. Demir yok bunda. Bunda demir var. Silikon mu bulmam gerek? Evet. Silikon bulmam gerek. Su da tükenmiş. Suyu da içelim. Bu da üçüncüsü. Şimdi miktarımıza bakalım. Basınç kaç oldu? Basıncımız 3.90. Hala az basıncımız. Basıncı arttırmam gerek benim. Enerjimiz var. O zaman şöyle yapayım. Şundan yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Yanına birkaç tane de bundan atacağım. Böyle bir tane de bundan koyalım. Titanyum aslında bir şey söyleyeyim. Yık. Bunun malzemesi gelsin. Bir tane daha bundan koyalım. Abi ciddi misin? Tamam, vazgeçtim. Tamam, böyle olsun ya. Şimdi kaç oldu? 4.42. Neyse, onunla idare edeceğiz. Yüzde kaçtayız? %6'da. Önümüzdeki aşamalara bakalım. Önemli bir şey var mı? Güneş paneli K2'ye kadar önemli bir şey yok. O da dünyalaştırmada 12'de az kalmış. Güneş paneli 2K2'yi açınca bunun yiyecek yetiştirici geliyor. Asıl bize lazım olan şeylerden biri bu. Yemek full şeyden bulduklarımız, dışarıdan bulduklarımızı idare ediyoruz. Yiyecek yetiştirici. Bunlar lazım mı? Base'den uzaklaşınca base'in yerini göstermek için bunu kullanıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Onun için önemli. Çift kişilik yatak, dolap. Dolap aslında çok iyi olur. Isıtıcı K3 geliyor. Bitki tüpü K3 geliyor. Bunlar sanırım dışarıya konuluyor. Ekran, iletiler bunu bilmiyorum. İletişim an bunlara daha var. Amacım şu. Nerede o? İşaret kulesi. Bunu yapacağım. Az bir şey kaldı. Bir sonraki bölümde bunu koyar. Keşfe çıkarız büyük ihtimalle.
Ve büyük ihtimalle şey yapacağım. Bana bu kadar malzeme yetmez. Ben biraz malzeme toplayacağım o sırada. Abi buradan bakayım kaç tane kobaltım var. 2, 4, 6 kobalt var. 3 tüp yapar. 3 oksijen tüpü yapıyor. Bunlar yetmez bana. Bir de kafamda şey var. Bu şu an bunların hepsi tekli konuluyor. Bir tane mod yüklerim büyük ihtimalle. En azından üçlü koymalarını sağlarım. Böyle çünkü tek tek bayağı zor oluyor. Lootlaması bayağı sıkıntı. Ondan kaynaklı büyük ihtimalle bunları ben bir mod yaparım ve üçlü koyarım. Anca yeter. Ve bütün sandıkları böyle doldururum. Kaç tane var burada şimdi? 2, 4, 5 tane sandık var. 10 tane sandık falan dizerim. Ondan sonra başka yapacağım bir şey var mı? Bakayım. Buradan atladığım bir şey olmasın. Atladığım bir şey yok burada. Evet, bunların hepsini yaptım zaten. İşaret kulesi de geldi. Ha, neyle yapılıyormuş ona da bakalım. Titanyum, silikon, alüminyum yapamam zaten. Malzemem yok sanırım onlar için. Silikon yok diye biliyorum. Başka önemli açılan bir şey var mı? Yok. Biyokütle. Ha. Bula, bak bu önemli bir şey işte. Ama daha ona var. Belki K3 falan açılacak da biyokütleye geleceğiz. Tahminimce büyük biyokütlede burayı tekrar büyütürüz. Burası bana yetmez. Biyokütleye geldiğimiz zaman da şu aşamayı geçmiş oluruz. Bu aşamayı geçmiş oluruz. Büyük ihtimalle diğer aşamanın ucuna kadar gelmişizdir. Tahminimce öyle olur. Ben bir sonraki bölümde burayı kaça kadar beklerim? %90'a kadar getiririm. %90'da ondan sonrasını gösteririm büyük ihtimalle. Daha çünkü çok yavaş gidiyor. Hızlandırmak için bir şey yapar mıyım? Belki bunlar hepsi 6, 6, 4'te. Ben bunları 10'a getiririm büyük ihtimalle. Yapsam anca onu yaparım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olarak, yorum atarak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.